Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü yeni dersimizde Mesh Data konusunu işleyeceğiz. Şimdi öncelikle önceki derslerde çit modeli yapmıştık. Ev modelimizin olduğu ders. Çit modeline geldiğimiz zaman sağ tarafta mesela burayı biraz büyüteyim. Gördüğümüz gibi bizim objelerimiz vardı. Ve bu objelerin yanında gördüğünüz gibi data simgelerimiz var. Biz objemizin yanındaki oka basıp tıkladığımız zaman mesela kübün küp bir datasına sahip olduğunu, küp birin küp iki, küp ikinin küp üç, bu bu şekilde gidiyor. Her bir küp, yani her bir farklı obje farklı bir dataya sahip. Bu datalar ne işe yarıyor? Bu datalar meshlerimizin içindeki vertexleri veya noktaların, koordinatları ve benzeri bilgilerin bulunduğu verileri içinde tutuyor. Mesela şimdi benim burada gördüğünüz gibi üç farklı çitim var. Her üçte bu çitler tekrarlıyor. Bununla bu aynı, bununla bu aynı, bununla da bu aynı. Ve de ben şunu istiyorum. Bu çitler birbirinin aynısıysa gördüğünüz gibi biri mesela buna bir diyelim, buna iki diyelim. En üste çıkmaları için. Bunlar birbirinin aynısı ama farklı dataya sahipler. Farklı dataya sahip oldukları zaman ne oluyor? Gereksiz bir alan kaplamış oluyorlar. Bana safi zarara sebep oluyorlar. Bu benim istediğim bir şey değil. Benim kar etmem lazım. Benim alandan kar etmem lazım. Optimize bir oyun, optimize bir render ya da bir animasyon, ne yapıyorsam yapayım. Optimizasyon önemli olduğu için herhangi bir mobil oyun yapıyoruz diyelim. Benim alan kar etmem lazım ve bu benim için önemli. Zaten en sonunda da ne kadar fark ettiğini sizlere göstereceğim. Mesela ben bu üçünü Shift D dedim. Böyle ön tarafa kopyaladım. Burayı küçülteyim. M dedim. New Collection dedim. Çit iki dedim. Yeni koleksiyonuma geldi. Gördüğünüz gibi küp otuz üç, otuz dört, otuz beş datalarına sahip. Şimdi ben bu küpleri seçip Alt ve D'ye basarak bu küpleri çoğaltırsam, şöyle gelelim. Alt D'ye bastım, çoğalttım. X ekseninde yana kaydırdım. Şimdi mesela baktığımız zaman bununla mesela bu ilkimizi küp otuz üç datasına sahip. Baktığımız zaman bir nokta sıfır sıfır iki otuz üç datasına sahip. Aynı dataya sahip. Alt D ile kopyaladığım zaman aynı veriye, aynı dataya sahip bir şekilde kopyalamış oluyor. Bu bana ne kar, ne avantaj sağlıyor? Gördüğünüz gibi ilk objemde yaptığım değişiklikler ikinci objeme de yansıyor. Bu benim için çok iyi bir şey. Çünkü ben bu çit modelinde bunun mesela daha yüksek olmasını istiyorum, istiyorum diyelim. Tek tek hepsini edit moda girip düzenlemem gerekecekti. Belki aynı tutturamayacaktım, olmayacak. Ama bu şekilde çatır çatır çok rahat bir şekilde bütün hepsini eşit büyütebiliyoruz. Mesela şimdi şunları Alt D ile bir daha kopyalayayım. Şöyle Shift R'ye basarak Shift R aynı sayıda olmalarını sağlıyor. Aralarındaki mesafe birebir aynı olmadı. Önemli olan sizin bilgiyi öğrenmeniz. Shift D ile şunu kopyalayalım. Şuradan şöyle gelelim. Alt D ile Z ekseninde buraya böyle alayım. Şu ikisini de M diyelim. Çit iki grubunu alalım. Koleksiyonu geri küçült. Gördüğümüz gibi Bir tanesini değiştirdiğim zaman geri kalan hepsini düzenleyebiliyorum. Çünkü aynı dataya sahipler. Ne dedik? Datalar noktaların konumları ve bilgileri ve benzeri şeyler içerisinde tut. Aynı dataya sahip oldukları için aynı değişikliklere sahip olacak. Bu bize ne avantajlar sağlıyor? Başta da bahsetmiştim. Depolama alanında büyük bir avantaja sahip oluyoruz ve de zamandan kazanıyoruz. Çünkü tek tek bütün hepsini editlemek yerine tek tuşla kolay bir şekilde bütün hepsini aynı anda aynı değişikliği yapabiliyor. Bizim için büyük bir avantaj. Şimdi size aralarındaki farkı göstermek için file dedim, export dedim. Bunu yapmasanız da olur. Ben farkı göstereyim. Selected object dedim. Şuradan mesh diyelim. Masa üstüne atayım. Buna çit bir dedim. Export ettim. Bu ikinci optimize yaptığımız ise file, export, F B X dedik. Çit iki dedik ve export ettik. Ve de burada şimdi dikkat ederek bakarsanız çit bir ilk yaptığımız seksen üç kilobaytlık bir depolamaya sahip. Ama çit iki tamamen aynı poligon sayısına sahip, aynı obje sayısına sahip, birebir aynı model. otuz sekiz kilobaytlık bir depolamaya sahip. Bizim için bu ufak değişiklikler büyük bir çalışma alanında gerçekten büyük farklar olur. Ve bunlar bizim için gerçekten önemli. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Sonraki derste verileri bağlamayı anlatacağım sizlere. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.